O tezgahtan alırsan paranı çöpe at. Al paranı at. Berbat.
Oh, kiraz. Kiraz yıllardır beklediğim şey buymuş.
Allah! Allah! Diye.
Hayır hakim bey, onlar daha gençler, yaşamak istiyorlar. Onlar suçlu değiller.
Adana kebaptan en iyi ben anlarım. Siz pezevenkler hayatınızda kebap nedir bilmezsiniz.
Z kuşağı siyasi figürlere meraklı.
Bu programı şununla açmak istiyorum. Abi senin resmen öngörülerin çıktı. Biliyorsun değil mi?
Hoppa.
Senin resen öngörülerin çıktı. Nasıl?
Ne demek öngörülerin çıktı?
Sen bir önceki programda demiştin ki daha önceki programda. Şimdi derler ki Kanal İstanbul'u yaparız. O yüzden de gölü bu Marmara Denizi'ni temizleriz salyadan derler. Biz de hepimiz yok artık demiştik. Dediler hocam.
Vay be.
Sana içiyorum.
Ben Barış'ın böyle bir şey dediğini hatırlamıyorum sevgili Cevdet. Sen hatırlıyor musun Cancım?
Ben de hiç hatırlamıyorum ama. Bak saatlerdir bunu konuşuyorlar.
Bence bu işin içinde biraz palavra
Benim dediğim çıktı diye bahsediyor içeride falan. Ortalığı biraz karıştıralım.
Hayır ben bahsetmedim. Cevdet bahsetti.
O zaman bu palavra bundan çıkmış vaziyette yani.
Ya millet yorumlara bile yazmış.
Bu nasıl bir palavra?
Az yorum okuyun. Yeter. Söz milletin izleyin. <laughs> Millet ne diyormuş bir bakın.
Bir komplo teorisi geliştirdim 2 gün önce kendi kendime. Dedim ki ulan dedim bu müsilajı dedim bir şekilde yaptılar ettiler sonra bakın Kanal İstanbul yapılırsa müsilaj da düzelir deyip oradan mı yürüyecekler dedim. Yok dedi, alakası yok. Kanal İstanbul'un zararlı bir şey olduğu %200 ortada dedi.
Ayıp.
Barış böyle ama böyle konularda yorum yapmaz benim bildiğim.
Vallahi.
Bir kere buradan bir falsosu var bu muhabbetin.
İşte bak bir kere yapar o da
Arada yapıyorum.
Arada mı yapar?
çıkar.
Nokta atışı yaparım.
Nokta atışı mı?
Nokta atışı.
Surgical.
Kesinlikle.
Cerrahi girişim.
Cerrahi girişim yaparım gerekirse.
Küçük.
Alıverdi bademciğim.
Buraya gelmeden önce salı pazarına gittim. Dedim ki sevgili dostlarıma dedim bazı ürünler alayım.
Salı pazarı ışık yılı gibi. Yani yer mi zaman mı salı pazarı?
Yer.
Ha.
Salı pazarında hocam
Pazarı. Salı pazarı. Pazar salısı. Pazartesi diyor ortalaması.
kiraz aldım size. Bir de yer fıstığı aldım ama yer fıstığında millet nefret eder bizden şak olur diye koymadık masaya. Fakat bu kirazı almadan önce başka bir tezgahtan bir şey alıyordum. Adam dedi ki abi kiraz da vereyim dedi. Çok aşırı pahalı dedi. Yok dedim ben başka tezgahtan alacağım. Daha ucuzunu buldum dedim. Böyle sinirlendi. O tezgahtan alırsan paranı çöpe at. Al paranı at. Berbat filan yaptı böyle.
Bir Türk filminin içindeyiz diye baktın mı sağa sola bu?
Allah Allah dedim ya. Yani çok iddialı konuştu.
<laughs>
Ulan gittim aldım. Yiyin Allah aşkına şunu. Berbat mı? Paramız çöpe mi atılsın yani?
Ben bunu yemem Barış. Kusura bakma, biraz fazla küçük küçük duruyorlar. Kesin ekşidir bu.
Hocam bu
Ben ön yargılarımla yerim ben.
Bir şey diyeceğim.
Yani efendim.
Bir ye.
O böyle hani bazı kiraz vardır.
kiraz geldi bana.
Koca koca böyle.
Yersin. Oh, kiraz. Kiraz yıllardır beklediğim şey buymuş dersin. Bu o değil.
O değil.
Bu o değil. Belli ki o değil.
Ama paranı çöpe
Asla değil.
Bir bakalım, bir bakalım, bakalım.
attıran kiraz mı?
Daha kötüsünü yedim.
Hocam bak.
Gayet normal bir kiraz.
Bu
Vatandaş tipi.
Vatandaş tipi.
yani vakti zamanında çocuk ya böyle ayıp olmasın kiraz bu.
Cevdet ne yapıyor?
Yani yenir.
Benim en sevdiğim kiraz nedir biliyor musunuz?
Tamam mı? Bu yenir ama ufak.
Böyle rengi hafif bozuk kirazlar vardır.
İyi bu. Orijinal.
Böyle kıpkırmızı değildi, böyle alacalı buracalı. Bir de sarı kiraz vardır.
Nedir hocam?
Alacalı bulacalı. Çarşamba diyeceğimi çarhamba demiştim ya geçen <laughs> bölümde, onun gibi oldu. Dilim damağım şey oldu.
Ah ah, sormayın arkadaşlar, sormayın.
Ne oldu ya? Ben anlat bir dakika. Kaç gündür merak
Ah ah.
Aa, günlerdir beklediğimiz konu.
ettiğimiz bir şey var. WhatsApp grubumuz iyi bilir bu olayı.
Ah ah. Ah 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 ah. Ah.
Kavga çıktı apartman. Apartmanda yönetici oldu. Dövüş, kavga, bile.
Ya kuzen palavrayı bırak da kimi dövdün onu söyle.
Abi valla ben olmadım ama tanık oldum.
Mahkemelik oldun mu?
Mahkemelik tanık.
Aa, olay mahkemeye taşındı yani karakoldan.
Tabii tabii.
O zaman hadi başla.
Abi ya başlayacak bir şey yok işte, sesten dolayı kavga çıktı. Bir süredir bir grup tip var. Parti veriyorlar, çok sağ olsunlar.
Bunlar yeni mi taşındılar?
Yok, bunlar yeni taşınmadılar. Anne baba gitti, kıza kaldı meydan. Kızı Allah! Sürekli partiler, sürekli çocuklar. Oh oh.
Üniversite öğrencisi mi?
Anne.
Üniversite öğrencisi, yeni mezun filan tarzı.
Peki anne baba temelli mi gitti yoksa
Abi anne baba temelli mi gitti bilmiyorum ama babaya sürekli şikayetler gidiyordu bu durumla alakalı. Fakat WhatsApp grubuna kişisel olarak, şimdi isim vermiyorum, bir şey bey, bir şey bey falan filan tarzı sistemler
WhatsApp grubuna mı yazılıyordu?
Hikmet diyelim.
oluyordu. Hikmet diyelim.
Hikmet.
Hikmoş Bey, Hikmoş Bey işte böyle olmuyor falan filan. Adam kızına ama hiç şey yapmadığı için, uyarmadığı için, büyük ihtimalle onları taşımadığı için kızın hiçbir şeyden haberi yok. Patlamaya hazır bir bomba. Alt komşu, üst komşu. Allah! Allah! Diye böyle böyle of, sormayın, sormayın.
Bir şey söyleyeceğim. Alt komşu kim? Alt komşunun kim adı?
Biliyorsun o isim vermiyoruz. Davalık konu, sonra şey olur valla.
Gözlüklü. Alt komşu ortada,
Yasaya çomak sokmaktan dolayı hapse gireriz.
alt komşu ortada karıştıran ordinarius profesör. Üstündeki kim? Üstündeki sizin karşınız değil mi?
Karşımın altı işte. Genç insanlar.
Karşının altı. Karşın da mı bu konuya? Karşın kiracı Elali.
Ya karşıyı falan karıştırma. Boş ver, abuk subuk sorular soruyorsun.
Bir dakika, bir dakika, burada faşizm gördüm arada küçük.
Ne fark?
Kiracı faşizmi yapıldı.
Evet.
Yapar can.
Yaparım.
Ev sahibi değilsen sözün olamazcılık.
Ev sahibi olarak. Evet.
Evet evet.
Hayır, ev sahibi değilsen şey değil.
Aynen öyle.
Hayır, orası değişiyor güncel olarak.
Zenginle fakir az önce ayrıldı.
Orası kiracı, yeni kiracı nasıl bir tip onu merak ettiğim için sordum.
Ya sen niye bütün apartmana hakim olma peşindesin? Yıllar önce taşındın oraya. Artık yeter SGLC be.
<laughs>
Biraz doğru söylüyor.
Ne fark ediyor ya, ben biraz tanıyorum insanları.
Let it go. <laughs> Let it go.
Ben her şeyi let it go yapacağım.
Peki çok enteresan diyaloglar yok mu yani?
Buyurun.
Bu bize daha eğlenceli bir hikaye vaat etti.
Abi
Evet yani o kadar.
Magazin istiyoruz biz ya.
ya fazla bir magazinlik tarafı yok. Adam çok uzun zamandır bu iş devam ettiği için kapıya gitti beraber, dedi ki adam bir mesaj attı gecenin 11.30'unda. Hadi dedi ben gidiyorum işte, çok gürültü oluyor, gel uyaralım filan. Ben de gittim tabii.
Bilmem kim bey.
Hikmet Bey.
Hikmet Bey dedim. Herkesin adı Hikmet oldu. <laughs> Fakat kapıyı açar açmaz daha adam Ortalığı ayağa kaldırdı, bütün apartmanı ayağa kaldırdı. Yeter! Delirdim ben! Apartmanı ayağa kaldırıyorum! Hıay! Falan filan tarzı. İşte sonumuz hapishane demişim, polis. <laughs> Karakol.
Eyvahlar olsun.
Peki genç kızımız nasıl cevap verdi bu duruma? O da yaygarayla mı yaklaştı?
Abi onlar da maalesef birazcık cazgır çıktılar. Yani ekip olarak çok diplomatik ve çok alttan alıcı bir ekip değildi de biraz daha böyle hani genç.
Ha.
Hocam insan insanı hırsını alamamış ergenin intikam hırsından korusun.
Sen ne yaptın? Benim merak ettiğim şey bu.
Bir yönetici olarak.
Evet, orada durdu mu acaba?
Bir yönetici olarak.
Ömercan Bey, yöneticimiz de burada duyuyor her şeyi. Allah
Ben durdum. Adam kızların üstüne yürümedi ama böyle elini kolunu da kaldırmadı da yani böyle böyle bağırdıkça ettikçe ben tamam yeter gerek yok gerek yok filan tarzı uyarılarda bulundum.
Hocam gün geçmiyor ki bir olay oluyor. Daha asansör krizini çözememişiz. Üstüne bir de gürültü olayları.
Çok zor arkadaşlar. Bu yöneticilik çok zor.
Bırak asansör krizini, daha trafik kazası krizini çözememişiz.
Hiçbirini çözemedik hocam.
Peki Ömercan bundan 30 sene sonra kendi apartmanının Sabri Bey'i olur mu? Hala yönetici. Hoş geldiniz efendim falan diye herkese böyle bakıyor.
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz mı?
En kısa zamanda bırakmak istediğini açıkça
Sabri Bey hangisiydi
Arkadaşlar ben
deklare ettim.
ben hatırlamıyorum.
bazı gerçekleri söylemek istiyorum.
Yönetici var en alt katta oturan.
Ben izlemezdim ki bizimkiler.
Size bazı gerçekleri söylemek istiyorum. Ömercan çok iyi bir yönetici ama suyu ısındı.
Neden?
Bırakır.
Bırakır mı?
Niye bırak öyle bırakmışmışsın?
Bezdirdiler. Gül gibi adamı bezdirdiler.
İfade alındı tamam mı polisin orada filan.
<laughs> Aman tanrım.
En son
Ulan polislik kaç olay oldu adam yönetici olduğundan beri yok aşağıda. <laughs> Araba çarptı. Duvarlar kırıldı.
Buranda kiraz var. Ya da kano. Hangisi?
Kandır abi.
Gözünün yanında.
Kona.
Ha,
Kiraz.
Adam en son ifadeyi aldıktan sonra ifademi aldı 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 işte yazdık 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 sonra bitince işimiz.
kirazmış. Nasıl, ne yaptın oraya?
Bu arada benden sana bir kardeş tavsiyesi. Bence sen bu yöneticiliği bırak dedi adam. <laughs>
Ya.
Kim dedi bu yönetici,
Oha!
Polis çok iyi.
polis mi?
Polis çok iyi.
Şok şok şok. Bugün çocuklara derste Green Box anlattım.
Spas yok abi.
Lord of the Rings'in Green Box sahnelerinin nasıl çekildiğine dair videolar izlettim.
Ya bunlar biliyordur oğlum yeşil ekran falan falan.
Baştan.
Sana he tabii tabii okey boomer falan demişler.
Bilen de vardı, bilmeyen de var. Okey boomer mı? <laughs> Hocaya okey boomer demek.
Okey boomer.
Bilen de <laughs> de vardı, bilmeyen de vardı. Bir tanesi de şöyle yaptı. Hocam Koreli gruplar var dedi. Çok güzel klipleri var dedi. K-pop dedi, bilmem ne dedi.
Hmm.
Bir tane de video ben paylaşayım dedi. Çocuğun üstü yanıyor klipte, şudur budur dedi. Bir şey açtı, ben boomer boomer baktım gerçekten.
Abi o K-pop fecaat ya.
<laughs> Sen hemen üstü yananlar diyelim Samanyolu'nun Green Box sahnesini yollasaydın da.
<laughs>
Hemen sarı bıyık açsaydım.
Vay be, yeni kankisi.
Ben bu sarı bıyığı bilmiyorum ya. Hepiniz bundan bağlandıra bağlandıra bahsediyorsunuz falan.
Sarı bıyık yeni kankim.
Hayatımda bir kere bile izlemedim. Çok
Ben de
Ben de.
utanıyorum bundan.
Ömercan'dan artı bir biliyorum yani bu arada, o kadar.
Ben de bu arada.
Bilmemek cool olunca hemen Cevdet.
Hayır, içeride söyledim zaten çok bilmiyorum diye.
Sadece bak tesadüfen görmüştüm ben.
Burada gerçek Flash TV severler belli oluyor.
Sarı bıyık. Sarı bıyık yeni kankim. Filmde beraber oynuyoruz.
Hiçbiri bilmiyor.
Şu anda Arka Beşli filminin çekimlerindeyim. Bugün boş günümdü, geldim buraya. Sağ olun, var olun. Siz de dediniz ki biz de müsaitiz, geliriz dediniz.
Ne demek hocam arka beşli?
Arka beşli bir otobüs. Otobüsün arkasındaki 5 kişi. Bunlar abiler.
Ey. He, o rahat.
Deplasmana gidiyorlar.
Biz de lisedeyken arka beşliydik.
Peki önünüzde kimse var mı? Boş mu otobüs?
Var.
Kalabalık daha hızlı.
Ama olay
Figüranlar var ve otobüs adam center gibi.
Hocam, otobüsün arka beşlisi ekseriyetle bütün muhabbeti domine eder.
Aki.
Akidirler, müziğe karar verir.
Ama şöyle oturmak zorundadır onlar. Merhaba.
Hocam şunu aç, bunu aç. Ve öndeki insanlar <laughs> yapmak zorunda kalır. Çünkü onlar FGR.
Limitsiz küfür.
<laughs>
Limitsiz içki içme. Ama ben hiç küfür etmiyorum. Can'ın kendi kendine düşündüğü garip bir konu vardı.
Benim var da ne?
Kendi kendine düşünmüş böyle. Bunu konuşalım ya demiş.
Konular ve yorumlara mı attın?
Evet.
Evet abi, ben bugün havadan sudan konuşacağım için hepimiz birer konu bulup gelelim dedim. Ben 4 tane konu buldum. Siz ne buldunuz?
Bir tanesi...
Ben hiç bulmadım.
<laughs> Üçüncüyü okusan, üçüncü neydi?
Ama çok konu var kafamda.
Ben belamı buldum. Hacamat mı yaptırsam?
Hacamat mı yaptın?
Ha mesela. Bunu kendi kendine düşünmüş.
Çok güzel.
Bir konu değil. Gündem bir bok değil. Kendi kendine.
Gündem olmasına gerek var mı? Gündemsiz konular konuşacağız ki ilerletiyorsun.
Tamam kardeş. Kardeş tamam.
Hacamat. Ben çok hayatta korktuğum şeylerden bir tanesi hacamattır.
Ama çok da merak ediyorsun.
Babam yaptırdı.
Doğru söyle. Yaptırmak istiyorsun.
Yaptırdı mı?
Babam yaptırdı.
Kaç gün kaldı izi?
Bayağı kalıyor ya. 3-4 gün kalıyor.
3-4 gün bir şey değilmiş canım. Ben aylarca kalır diye
Abi
Ben
biliyorum.
yarat gibi ama.
de.
Bacağın böyle yaratlı kalıyor.
Bacağı mı yaptırdı?
Bacağı yaptı.
Doktor izledim bugün bir tane uzman TV tarzı bir yerde. O maksimum 4 gucuk taktırın diyor.
Ne işe yarıyor peki hacamat?
O ne be?
Ben attım gucuk.
Koca karı şeysi mi hacamat,
Bir şey takıyorlar.
Blip mi blip?
gerçek bir şey mi?
Yok şey yapıyor ya, böyle bir detoks gibi bir şey işte.
İşe yarıyor mu?
Kan çekiyor. Kan
Şey mi?
Yalandır ya o gerçek.
arıtma yöntemi aslında.
Münir Özkul, Adile Naşit oyunları mı?
Şişe çekmece o.
Şişe çekmece.
Onun bir üstü galiba.
Hacamatta kesiyorsun abi jiletle onun üstüne.
Jilet falan değil ya.
Kan revan şov.
Ya jilet falan yok ya.
Babamın bacağı böyle kesik kesikti.
Aa, bir sürü deliyorlar galiba. Bir şeylerle deliyorlar.
Bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş.
Oo, Googling.
Abi lütfen. Kelle paça mı hacamat mı seçin.
Faydalı mı diye merak ettim.
Kelle paça.
Kelle paça abi.
Kelle paça. Neyi kelle
Ben
Yemin ederim öyle bir sağlıklı olurum ki kelle paça.
paçası?
haftaya Bursa'ya gidiyorum çekime. 3 gün Bursa'dayım. Aa, öyle bir durum var evet, size <laughs> söylememiştim. Yeni belli oldu bugün sabah. Orada kelle paçanın asıl şeyi varmış. Merkezi.
İskender ya hocam, İskender. Bırak kelle paçayı.
Hocam İskender'i herkes yer.
Sana fazla gelir Barış.
İskender'i doğru söylüyorsun.
Dokunur.
Tadına bakayım minimal.
Sen yeme. Bak oyun film falan çekiyorsun.
Minimal tadına bakayım. Gulu olurum, bir şey olurum, Allah korusun.
Aynen.
10 ay olmuş ameliyat oldu şaka maka, daha hiç gulum yok.
Bursa'nın neresinde çekiyorsunuz?
Bilmiyorum, bakacağız.
Çekirge mi?
Siz niye gözünüzü bağlayıp mı sizi oraya götürüyorlar? Niye bilmiyorsun?
Evet. Bilmiyorum ki ne olacağını.
Uludağ'a çıkacak mısınız?
Yok artık.
O zaman boşuna gidiyorsunuz Bursa'ya. Değmez.
Ne yani, bütün turistik faaliyetleri yapalım. İpek alalım. İpek fularlar alalım. Ondan sonra kebap yiyelim. Uludağ'a çıkalım, dönelim. Kardeşim Bursa'nın belki de köftesi meşhur.
Bursa'nın tamam o zaman geçtim.
Çiçek köftesi meşhur, evet hakikaten.
Bursa'nın belki taze fasulyesi meşhur.
Yok.
Bilmiyorum.
Ne yok?
Sanmıyorum ama.
Yok ne demek?
Lan ben Bursalıyım, ben biliyorum. İskender meşhur, pideli köfte.
Sen nereden Bursalısın ya? Sen nereden Bursalısın?
Kimliğimi getirin lütfen.
Hayatımda böyle palavra görmedim ya.
Bursa Yıldırım Mahallesi.
Ya işte ben daha çok Adanalı olduğuma çok eminim ya onun Bursalı olduğundan.
Kütüğüm. Kör kütüğüm.
Ne var? Bursa'da doğmadın değil mi sen de? Benim gibi kütüğün orada.
Bak Cevdet
Evet ama gittim kaç kere.
E tamam. E ben de gittim canım.
Adana'nın ona vermiş olduğu şeyleri normal hayatında da yaşıyor ve evinde yapıyor. Sen Bursa'ya dair
Yani sıkıyor ya. Her seferinde Adana kebaptan en iyi ben anlarım. Siz pezevenkler hayatınızda kebap nedir bilmezsiniz.
Tam benim tarz. <laughs> Çok.
şu anı fragmana koymayan Hilal Özkaya bir daha buraya geri gelmesin.
Ağzımı açıp bir şey demedim yani. Sen dedim o kadar Bursalı değilsin. Ne anlattı şimdi Bursa ile ilgili daha önce? Hiç duydunuz mu Bursa ile ilgili anılarını?
Hocam bir şey diyeyim mi? Çok güzel kahve demlemişsin Cevdet.
Yalan ya canım Bursalıları. Neden?
Biliyorsun bu iş. Kahveyi çok iyi demlemişsin. Hadi hocam.
Afiyet olsun.
Niye laf sokuyorsun ya?
<laughs> Siyasi figürlerin Z kuşağına yaklaşma çılgınlığı. İlk konu bu.
Abi Z kuşağı siyasi figürlere meraklı.
Çözmüş Barış bu işi.
Ben ne diyorum biliyor musun?
<laughs>
Arkadaşlar Barış bu işi çözmüş. Barış'ın parmak bastığı nokta gerçekten çok önemliydi.
Bence bu da fragmana konulmak zorunda. Bir şey diyeceğim. Binlerce yedim ama hayatımda yediğim en kötü kirazlardan bir tanesi gerçekten.
Ama yediriyor. Küçük küçük.
Kötü.
Buruna sığar.
Çok kötü.
Arkadaşlar kiraz kötü çıktı.
Kiraz hocam, kiraz. Fazla olsa
Ya paranı çöpe at mı dersin? Hayır yani hiç hayatında kiraz yememiş biri belki sever.
Peki sizce kilosu ne kadardı?
Pahalıdır.
5 TL mi?
işte 22
Yeni çıktı daha. 5 lira olur mu ya?
20 lira.
lira.
Kaç?
20.
Sence?
Ben 20 lira olduğunu biliyorum.
Makrocu 10. Makrocu 20 diyor. Makroda 20'dir doğru. Pazarda 15 kilosu.
Ama çok farklı bir şey söylesin.
Ama ben bunu 7 liraya aldım paşalar.
İşte bu be.
Ulan geçen hafta 50 liraydı kilosu be dışarıda. Makroda bilmem ne de.
Ben 7
Hocam
50 liraydı 50.
liraya aldım.
erik düştü mü erik? Kuzen sen bilirsin. Erik düştü mü?
Var tabii canım.
Bu erik bitti bile, manyak mısın sen?
Erik 15.
Hayır öyle düştü mü değil. Fiyatı düştü mü?
15 şu an.
Ha, yani düşeceğe kadar düştü artık, daha düşecek bir şey yok.
12'ye de var. 12'ye de var. Asıl çilek.
Abi karpuz çıktı geçen gün. Bir karpuz 80 liraya geliyor.
Ulan gittin 15 liralık kiraz almadın bize 7 liralık bunu mu yediriyorsun sen şimdi?
Şu kadar karpuz.
Bir dakika bir dakika.
Evet. Yarı yarıya abi.
Ama adam haklıymış bu arada. Adam haklıymış yani.
<laughs> Ben deli gibi yedim.
Adam demiş ya sana 4.
Çöp olsa açım çünkü şu anda. Yemek yemedim. Kiraza verdim kendimi.
Ben de. Ben de öğle yemeği yemedim.
Kesin ishal olacağım.
Niye olacak ya?
Ya çünkü çok kiraz deyince
Ne alakası var?
Ya kahveyle kirazı karıştırınca bir şey olmuyor ki.
olunur. Tabii.
Suyla mısır yiyince böyle oluyordu. Niye?
Sen ne diyorsun?
Kayısı ve su.
Vıcır vıcır.
Kayısı ve su. Göle döner burası.
Ama miktarına bağlı.
Abartıyorsunuz ya.
Miktarına bak. Kaç kayısı kaç bardak su?
Bunlar yalan mesela.
İki kayısı bir bardak su patlat hemen.
Hayır abicim.
Mesela ayran balık.
Yoğurt balık.
Abi o...
Hastaneye
Ne abi, haydari yemiyor musun yanında? Yiyorsun.
Ya
ambulans.
Allah Allah.
onun için şöyle bir salak bir söz var.
Bir sürü şey yoğurt yiyorsun.
Yoğurt balık ama balık taze değilse.
Bozuksa.
Ulan balık bozuksa zaten yoğurda gerek yok ki yani vıj
Ya evet yani bence de
Abi bak,
olması.
bu çok bana çok.
yoğurt balık olmaz ama balık yoğurt olur.
Ama şeyde var yani yoğurt. Ya işte haydari yiyorsun, üstüne balık
Kremalı var mesela.
Açacağım bırak.
yiyebiliyorsun.
Evet doğru, haydari meze olarak.
Pazar.
Yani belki.
İşte Ömercan dedi zaten şimdi, haklı.
Evet.
Haklıyım. Sırası önemli. Hı?
Z kuşağının siyasete olan yaklaşımından bahsediyordu.
Hocam Z kuşağı siyasete çok meraklı.
Biz ne anlarız ya?
Tespit gibi tespit.
Evet, ne yapalım abi? Gündemde her zaman her hafta şu anda şey var. Adam var işte, çıkıp çıkıp video atıyor sürekli. Başka bir şey olmuyor ki. Onu bekliyoruz.
Benim bir arkadaşım sabah saat kuruyor. 7.30'da yayınlanıyormuş galiba. Doğru söylüyorum değil mi?
Tabii 7,5.
7.30'da uyanıyor, videoyu izliyor, <laughs> sonra geri uyuyor.
Peki niye sizce adam taksit taksit şov yapıyor? Onun yerine bir tane büyük uzun film yapmıyor.
Abi bir tane abi her biri birer buçuk saat bu şovların.
Ama abi iyi de böyle 1,5 saat boyunca takır takır bilgi vermiyor ki. Bayağı adam
Tabii, son 20
Abi
edebiyat yapıyor, geyik
dakika.
ama hoca bayılıyor, kişisel şovunu yapacak.
yapıyor. Arada vıt vıt.
Hepimiz izleyeceğiz kişisel şovunu.
İşte birazcık artık kendini tekrar etmeye başladı yani, anladın mı?
Arada güldürücü art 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 ara ara ara. Tekrar kelimeler var. Bayılır ama bizim millet bayılır yani. Lan bıraklar falan hani bunlar tekrar etmeye başlıyor ama çeşitli yerler var.
Lan bırak.
Biriktiriyor biriktiriyor. <laughs> Punchline vuruyor. Çok gülüyorsun mesela.
Peki izlemeyenler var mı acaba videoyu Cevdet?
Öyle şeyler var.
Ne diyorsun? Sen halkın nabzını sen tutuyorsun. Sen söyle.
Ben bazen kopuyorum artık.
Valla tabii
Çok uzatıyor artık
Ben
ki var
çakır çakır.
hala ikinci bölümünü
1 saat 20
istatistiklere göre
bitirmedim.
dakika.
ama az tabii.
Oğlum yapma, biraz birikim var.
Şu ana kadar 70 milyon kişi izlemiş bütün videolarını. 70 milyonun üzerinde.
Acaba aynı kişi 70 milyon kere mi izlemiş?
Peki para kazansa iyi kazanır mıydı bundan?
Tabii canım.
Sen deli misin? 15 milyon falan izleniyor birer
Reklam giriyor ki, girmiyor mu?
Girmiyor.
Yok muydu reklam?
saatlik videolar. Sen var ya. Yani herhalde ayda 300 bin lira falan kazanırdı muhtemelen.
Yapma ya.
Enes Baturlardan falan çok daha fazla para kazanırdı.
Abi tabii canım, onlar işte bir video atıyor 1-2 milyon.
Peki trendlere giriyor mu Türkiye?
Ona dikkat etmedim ama giriyordur muhakkak. Abi bir de zaten işin şeyi var. Ya adam kendi yayınlıyor. Bir de birileri onun programını analiz ediyor. İşte mesela çok uzun buluyorsunuz ya. O mesela o 20 dakikaları kesiyor. Alın özeti diyor. O bütün o goy goyları siliyor falan. Bir de öyle öyle izleniyor yani.
Ah ah, keşke bizim de öyle olsa.
Bir de analiz ediyor herkes. Twitch'te analiz ediyor, YouTube'da analiz ediyor. Bütün bağımsız gazeteciler.
<laughs> Bizim de videolarımızı kesip şakacık yapıyorlar.
Bizi de analiz edin yeter daha.
Online alışveriş çılgınlığı. Hadi buyur. Yazmışsın.
Arkadaşlar
Ne, öyle bir çılgınlık mı var?
pandemiden dolayı vatandaş evinde kaldı. Beyaz yaka trilyonlarla oynadı. Harcayacak mecrası olmadı. Trendyol, hepsi burada. AliExpress, Alibaba, Eşeğiniz2.com, bunların hepsi Yürüdüler gittiler.
Ama yani bu yürüme artık geçti 6-7 ay bunun üzerinden. Yani hala yürüyorlar mı?
Ya artık o kadar durmuyor.
Hala yürüyor.
Abi durma.
Hala.
Kargolar bu arada biraz gelişti bu süreçte. Farkında mısınız bilmiyorum
Evet,
Ne
bu sayede.
kargolar hızlandı.
değişti? Ne değişmiş olabilir?
Daha hızlı geliyor ya.
Hızlandı.
Çok eleman vardır, çalışıyorlar.
Tabii.
Çok eleman oldu yani durmadan.
Para kazanan bir sektör oldu. Hem lojistik hem de dediğim gibi online alışveriş.
Gelecekte nüfusun yarısı kargo taşıyıp yarısı evinde oturup kargoları bekliyor olacak sanırım.
Bu Trendyol'un Go diye bir şey var anladığım kadarıyla. Motorla adamlar geziyor deliler gibi.
Evet, evet.
Muhtemelen hani böyle daha hızlı ulaştırması
Yalnız
Bugün gelsin
gereken
Ne
çabuk.
şu an var
kurye
farkı var ya, anlamadım.
ya, o
tarzı.
Zaten motorla geziyorlar.
kadar doğal bir giriş yaptı ki sanki bu videoda biz böyle en az 100 bin lira para almışız da hiç reklam değilmişiz imajı yaratıyormuşuz gibi bir giriş yaptı.
Sunum yapıyor. Yatırım yapacağız. Reklam mıydı?
Ama halbuki yok yani Trendyol Go'dan.
Reklam mı?
Ben çünkü Trendyol Go'nun motorcularının Allah belasını versin.
Hayda!
Çünkü hepsi terse, kaldırımdan gidiyorlar, tersten giriyorlar, bisikletin üstüne sürüyorlar, bisiklet yollarına dalıyorlar.
Ama Cancım, Trendyol biliyorsun İngiliz firması, o yüzden tersten yürüyorsun.
O zaman bir dakika. O zaman şu <laughs> güzel. Güzel. O zaman şöyle yapalım. Daha iyi oldu şimdi bu. Zaten para almamıştık. Bu yayınlanınca Trendyol'da kriz masası oluşacak. Panik içinde bizi arayacaklar. Allah aşkına 100 bin değil 150 bin lira verelim size. Haftaya düzeltin imajı. Önümüzdeki haftanın anlatımına gir şimdi.
Kesin bunlar yaşanır.
Gir. Gir.
Bir sonraki hafta bize özür dileriz Trendyol, özür dileriz.
Trendyol Go değilmiş onlar. Rakip firmaymış.
Hayır öyle değil. Bir motorcuları var. <laughs> Böyle bir kurallara uyma görmedim. Kırmızı ışığı görünce 6 metre öteden duruyorlar hocam.
Bir şey diyeceğim. Hiç yemememe rağmen bir yeri çok övmek istiyorum. Bu ara inanılmaz kutlendim.
Biliyorum ben.
Nedir?
Metin Bey mi?
Metin Bey, Reşat Balık diye bir Beyoğlu'nda balık pazarında bir yer var.
Beyoğlu'nda mı?
Evet.
Evet ama caddeye de açacakmış şube şimdi.
Beyoğlu. İyi hadi bakalım. Ama denizden balık yemeyin diyorlar bu ara.
Açıklamasını yaptı.
Sülale.
Bu arada Karadeniz'e de sıçramış. Korkulan başa gelmiş, bilginiz olsun.
Bunlar Ege'den aldıklarını iddia ediyorlar en azından.
Darısı.
Allah Allah, ne demek kardeşim? Ege'ye laf ettirmem ben.
Ama zaten Norveç somonu
Ne demek?
Hayır, Ege'den iyi yani.
falan yapıyor. Sonra tarama marama yapıyorlar.
Ne demek?
Çok lezzetli gözüküyor. Hiç yemedim. Çok yemek istiyorum.
Ben Can Evren
Ben genelde ne olur ne olmaz diye yemem.
Bir de buna benzer bir de Tunç Balık diye bir balık var. O da Caddebostan'da yeni şubesi açılmış.
Bizim
Oraya da çok merak ediyorum. Sushi yapıyorlar bir de.
peki anlamadığım nokta niye
Gidelim mi? Hadi.
Hadi gidelim.
biz o Trendyol'u bitirdik, bunları <laughs> övüyoruz şimdi? <laughs> Konu ne tam olarak?
Bilmiyorum, balıkçılıkla çok ilgilenir oldum ben bu ara. Bunu düşünüp gece tarama yiyeceğim, böyle meze yiyeceğim diye çok heyecanlanıyorum.
Pomidoru bıraktın mı?
Pomidoru bıraktım artık. Pomidoru bıraktım. Meaty and Cheese'i izleyip duruyorum. Dün Meaty and Cheese'i izlemekten dolayı aşırı yemek yedim. Biraz riskli sular artık oralar.
Sen riskli bir sulardasın. Ben saatten şeyden bakıyorum senin kilona. Biraz bir tık arttı.
Vay be.
Sorma ya.
O yüzden 2,40 kaldı Can Türkdoğan'ı geçmeme. Hayatım boyunca sevgili seyirciler, Can Türkdoğan'dan hiç zayıf olmadım.
Ama 2,40 kilo kaldı. Belki de onu biraz oyalar, biraz yedirirsek ondan 100 gram da aşağı insem mutlu olacağım. Diyeceğim ki Can Türkdoğan, seni bitirdim.
Hayır öyle demeyeceksin. Can Türkdoğan sen bir şişkosun diyeceksin.
Mesela.
O zaman takipçilerden rica edelim. Devamlı Can'ın Instagram hesabına link atsınlar. Abi çok lezzetli, şunu gördün mü? Belli ki işe yarıyormuş.
Bu ne abi böyle? Bu nasıl bir palavra? Bu nasıl bir şey ya?
Zor oluyor ama
Lütfen atın.
Yazıklar olsun. Böyle şey olmaz olsun.
gerçekten ya. Hamburger reklamları falan.
Bize de şeyleri atın. Hani diyet yapanların zaferi falan, o tarz şeyler ikimize.
Aslında yemek reklamında böyle yemeğin can çektire çektire fotoğrafının olması biraz ahlaksızlık değil mi arkadaşlar? Değil mi yani?
Sen ne diyorsun ya? Gece onu düşünerek uyuyorum.
Dedeler Sofrası diye program yapıp kiraz yiyoruz.
Sabah onu düşünerek uyanıyorum yani. Bir sandviç videosu var Reşat Balığın.
Böyle sucuk reklamı yasaklanmıştı bir ara, hatırlıyor musunuz?
Tabii.
Kim? Kadir Çöpdemir yüzünden mi?
Evet, bu sistem.
Cözürt.
Bilmiyorum da <laughs> cozur sucukları.
Cozurt. Cozurt.
Kadir Çöpdemir sucuk öyle yapılmaz, ağzına sıçtım böyle yapılır diye çocuğuna gösteriyordu. O reklam.
Bir şey diyeceğim Cozurt Reis.
Evet, o reklam iyiydi ama hakikaten ya.
Bir versene kameranı, seni çekeyim de
Unutamıyorum.
Suratına çatal atmaktan
vatandaş bir görsün ya.
Beni mi?
iyidir. <laughs>
Vatandaş bir seni görsün. Şu kimononun güzelliği bak bak, Barış kimono kalitenin adını bir görsünler
Barış kimonoyla.
Adam kendi reklamını yapıyor şu an.
bak. Bak kişisel reklamımı bir görsünler Hilal.
Evet.
Yakın plan almak istiyorum. Yakın alalım.
Ben kendim
Postçu Erol tarzı. Gel Hilal'cim. Yakın köpekleri göster. Vay be. Sosis köpekler.
Çok tatlılar.
Bu kimono şu an sadece Hilal'de var. Başka kimsede yok.
Oraya çok özelim.
Var mı bundan bir tane daha?
Var.
İkincisini almak için Barış Kimono.
<laughs> Hayır, koymadım onu daha. Satışa koymadım.
Neden?
Çünkü Cevdet'in isim babası oldu. Kitaro kimonoyu bu dünya üzerinde kimse almadı. Tek bir kişi aldı.
O da.
Büyük Üstad Ömercan Güldal.
Ben mi aldım?
O aldı sadece.
Vallahi o gece bizi içirdin içirdin sonra yaşandı bir şeyler. Pek hatırlamıyorum.
<laughs> Açtı tamam.
İçirip tezgahı açtı değil mi? Evet abilerim, ablalarım.
Getir ya!
Böyle o diye
İki daha.
Diye açtı.
kimonoları serdi.
Biz orada gariban gibi Fatma izliyorduk.
Ömercan paramparça ertesi sabah böyle mesaj atmış. 5 tane kimono tutuyor. Ulan dün bana 5 tane kimono kitlemişsin hadi herif diye mesaj attı.
Neyse gene de giyiyorum güzel. Geçen kavga ederken komşularla üstümde kimonom vardı. Hiç bozmadı.
Gerçekten.
Oo.
Abi hocaların hocası gibi reklam yapsaydın.
Abi o...
O genç üniversitelilere Barış Kimono almak ister misiniz?
Onlara tesis etmez. Onlarla aramız kötü.
Shopier.com/Barış Kimono.
Onlarla aramız kötü.
Kötü mü? Senin kötü mü şimdi?
Beni de çünkü alt komşuyla bir saydılar. Beni de aynı kötülükte sayıyorlar.
Doğru. Sen o saflarda geldin çünkü.
Birlikte geldiğimiz için. Çıkamadım safından.
Hayda, orada çıtır çıtır insanlar, gencecik.
Çıtır çıtır gittim.
O zaman bir dakika şöyle bir şey yapıyoruz.
Aleyhinde şimdi tanık mı olacaksın onların? Hiç yakıştıramadım.
Hocam bak, diyet yaparken de vücudu şaşırt derler ya haftada bir. Haksız mıyım?
Haklısın.
Haksız mıyım?
Haklısın.
Ömercan da şu an apartmanı şaşırtmak adına o çocukları eve çağırıp çılgın bir parti yapsın.
Bence ne yapacak biliyor musun?
Yok ya işe yaramadı, yaramadı işte. Ben gönüllerini almaya gittim ama ben kapıyı çalarken daha kapının ardından Benden şişko herif diye bahsediyorlardı. <laughs>
Gerçekten mi ya?
Evet.
Bak
Terbiyesizlik.
Hayda!
bunun sonunu görüyorum.
Rezil oldum.
Hayda!
<laughs> Üzülme.
Çok... Ya bunu
Ömercan.
Ya ben şu
duydu.
Bak bak.
an aşırı üzüldüm.
Hayda! Bir dakika, bir saniye. Ben gelip kişisel kapılarını çalıp da siz şişko herif demişsiniz.
Yapmayın, yapmayın arkadaşlar.
Şişko herif sensiz regards diye içeriye kopuk at başı fırlatacağım.
Tamam, tamam yapmayın.
Bu ne demek abi? Böyle şey mi olur ya?
Ya o kadar üzüldüm ki şu an ya.
Çok üzüldüm ya şu an.
Zile basınca orada şişko herif geldi falan mı dediler. Allah kahretsin ya. Terbiyesiz bu gençler, bu Z jenerasyonu hep böyle duyulmaz zannediyorlar.
Ne zaman mahkeme?
Sesli konuşuyorlar abi.
Mahkeme ne zaman kuzen?
Mahkeme Allah'ın karşısında olacak.
Çok üzüldüm şu an. Bir mahkeme olacak mı?
Allah'ın huzurunda.
<laughs> Ona ben bakmıyorum. Ömercan tanıkken şöyle dese ya mesela. Evet Ömercan Bey, olayı anlatın. Hayır hakim bey, onlar daha gençler, yaşamak istiyorlar. Onlar suçlu değiller diyor. Orada böyle değiştirse ya kendini. Güzel fikir olabilir.
Yok ya şöyle...
Hayatın değişir. Hayatını anlatacağın bir anı olur.
Peki öyle demem ama yani gayet memnuniyetsiziz. Neyse işte oldu bir şeyler.
Moraller bozuk ya.
Moraller bozuk.
Sevgili seyirciler, bugün moralimiz bozuk.
Apartman.
Size moralimiz bozuk bir kapanış yapmak istiyorum. If you want happiness for an hour, take a nap. If you want happiness for a day, go fishing. If you want happiness for a year, inherit a fortune. If you want happiness for a lifetime, watch Dedeler Sofrası. Hoşçakalın.
Dedeler Sofrası. Dedeler Sofrası. Dedeler Sofrası. Dedeler Sofrası.